Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de böyle minik minik mandalinalarım vardı. Çekirdeksiz bunlar. Yani böyle marmelat yaptım. Bakın ne kadar güzel oldu. Bunlar pasta süslemekte, kurabiye süslemekte veya da kahvaltı ekmeğe sürerek yiyebilirsiniz. Çok lezzetli, inanılmaz derecede lezzetli. Bugün mandalina marmelatı yapacağım. Elimde şöyle 3 kilo mandalina var. Çekirdeksiz bunlar. Soyulması biraz zor. Çekirdekler olmadığı için böyle atacağım. Bu zaten ezilecek. Böyle minik minik mandalinalar. Öncesinde yıkadım kabuğunu. Olabildiğince üzerindeki beyazlıkları da alıyorum. Tatlılarınızda, pastalarını süslemek amacıyla kurabiyelerde kullanabilirsiniz ya da kahvaltıda yiyebilirsiniz. Küçük olduğu için kimse soyup yemiyor. Ziyan olmasın dedim. Bayağı da uğraştıracak, sorması çok zor. İçinde çekirdek olan olursa da onu alırsınız bıçakla. Benim de hiç yok. Şöyle daha kolay soyuluyor sanırım.
Ezilmesi hiç sorun değil. Zaten marmelat olacak. Yani kabuğunu rendelemeyeceğim. Çünkü ilaçlıdır. Tarım ilacı vardır. O yüzden sadece içini kullanacağım. Aha, bir tane çekirdek gözüktü. Şöyle bıçakla alıyorum. Bunların tamamını soyayım, sonra görüşürüz. Mandalinaların tamamını soydum. Tencereye aldım. Bunu öncesinde yumuşayana kadar pişireceğim. Sonrasında blenderdan geçirip ondan sonra şekerini ekleyeceğim. Şöyle ocağa aldım. Kısık ateşte yumuşayana kadar pişecek. Şöyle kaynıyor. Pişti. İlk sıcağı çıksın. Bunu blenderdan geçireceğim. Mandalinayı şöyle ezdim blenderdan. Hiç çekirdek olmayacak. Çekirdek görürseniz alın. Acı olur yoksa. Şöyle bir adet limon sıktım. Onun suyunu ekliyorum. 2 su bardağı da şeker ekliyorum. Koyulaşıncaya kadar kaynayacak. Koyulaşmaya başladı. Ama biraz daha lazım. Marmelat pişti, artık söndürüyorum. Marmelat pişti. Şimdi bunları soğumasını beklemeden kavanoza dolduracağım.
Tamam, şöyle kahvaltı kasesine alıyorum. Bakın muhteşem. Şöyle yakından da bakın kıvamına.